Yönetim kurulu bence çoğu taraftar da biliyordur ne gibi. Yani sonuçta Molde ile iki tane maç oynandı Ender. Berabere kalındı. Mesela ama gol de yedi mesela, penaltılarla geçildi.
İyi oyun var ama dediğin gibi sonuç tabii.
Roma gençlerle oynuyor vesaire, işte Roma'ya da elenildi. Ya bazı şeyleri bir sene önceden doğru okumak gerekir. Sonuçta bu çıkan kadronun hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı hepsi de oynadı. Edgar Lee de oynamıştı.
Omurga duracak.
Kaleci de Uğurcan hepsi oynamıştı.
Evet.
Bir Edin Visca dersin yok. Doğru mu?
Doğru.
Bakasetas da ben öyle hatırlıyorum.
Doğru.
Djaniny oynadı, nwakaeme oynadı.
Genelde hep oynayan oyuncular.
Yani oradaki seviye farklı. Mutlaka bunu dediğim gibi Abdullah Avcı ekibi, yönetim mutlaka
Şampiyonlar Ligi de.
Visca ve Dorukhan yoktu.
taraftar da talep edecekti.
Tabii.
Taraftar da mutlaka 3-4 oyuncuyla bu oyunu güçlendirmek gerekir.
Belki iyi bir santrafor alınır.
Orta sahaya, işte Perez, sol bek, yani bunları da stoper, Şampiyonlar Ligi için sağ
Santrafor
En önemlisi
stoper en önemlisi.
alınabilir.
hocam sağ stoper ya.
Yani mutlaka bir
Sağlam savunman olacak Şampiyonlar Ligi'nde.
Tabii yok.
de A sınıf oyuncular alması gerekenler.
Kuvvetlendirecek zaten kadrosu. Santrafor.
Çünkü Şampiyonlar Ligi ön eleme risk etmemesi gerekir.
Demin onu konuşuyorduk. Arada son dakika geldi. Ondan bahsediyordum ben de. Yani tamam bu sezonu adım adım düşünüyoruz demekte hiçbir beis yok. Bunu söyleyeceksin.
Tabii.
Ama bir yandan da hani
Gelecek sene
Hazırlığını yapacaksın.
gelecek sezonun hazırlığı mutlaka yapıyorlardır.
yapıyordur zaten hocam.
Şampiyonlar Ligi ön hazırlığını yapacaktır. Mutlaka oyuncular bir de aynı zamanda ligdeki oyununu da farklı üst seviyeye çekecek. Çünkü 3-4 oyuncu şampiyon oldu, aldı.
Evet.
Trabzonspor seneye daha da güçlü bir oyun hafızası oluşmuş. Daha böyle oyun gelmiş oyuncularla daha farklı, daha güçlü, kadro derinliği olan daha iyi bir Trabzonspor ortaya çıkacak.
Bir de beklentiler de daha yüksek olacak zaten hocam.
Yalnız Şampiyonlar Ligi için değil, lig için de.
Doğru.
Mehmet, orada şunu sormak istiyorum. Şöyle bir klişe oluşmaya ve kafalarımızda yer etmeye başladı son dönemde futbolumuzda. Futbolcular, özellikle teknik adamlar bunu çok fazla dillendirdiği için futbolcularda, programlarda da çok fazla konuşuluyor. Ya işte Avrupa maçının yorgunluğu var, yoğun takvim var. Futbolcu Avrupa arenasında olmayı daha farklı bir heyecan olarak nitelemez mi? Oraya daha farklı, en son en sıcak sen geldiğin için söylüyorum, sana soruyorum.
Tabii.
Bu daha onun için heyecan verici bir atmosfer değil mi? Orada alınan iyi sonuçlar burada özgüveni yükseltici faktör değil mi? Ben hatırlıyorum mesela Galatasaray'ın 2000'lerde, Fenerbahçe'nin 10 yıl önce o UEFA'da yarı final oynarken takım Avrupa'dan sonra buraya bir geliyordu, şey gibi oynuyordu herkes.
Evet.
Aynı keza Galatasaray öyle.
Doğru.
Bu buraya da özgüven olarak yansımaz mı aslında?
Ya tabii ki.
Yani garip bir klişe içindeyiz çünkü.
Hayır, tabii ki yansır. Şimdi sen transfer yapıyorsun. Özellikle bilinen oyuncular. Şimdi Pjanic Beşiktaş'a geldi. Gelirken bir Şampiyonlar Ligi'ni gördüğü için de geldi buraya. Sadece lig için gelmedi. Çünkü bu tarz oyuncular için, kariyeri için Şampiyonlar Ligi'nde sürekli oynamak onlar için çok önemli. Ya Trabzonspor da keza aynı şekilde olacak. Yani oyuncu geleceği zaman bir Şampiyonlar Ligi oynamak, bir transfer yapacaksan, yabancı bir oyuncu alacaksan da Buraya geldiği zaman oyuncu sadece lig için değil, Şampiyonlar Ligi için de oynayacak. Ya tabii ki buradaki oyuncular için Şampiyonlar Ligi çok önemli bir vitrin. Daha konsantresi yüksek olacak. Çünkü ya tabii ki bir tane maçın, senin ligde oynadığın maçlar transferini genç oyuncuysan, göz önündeysen sadece ligin yeterli olmaz senin için.
Sen oynamadın. Şimdi Avrupa maçına daha bir heyecanla çıkmıyor muydun?
Eğer Şampiyonlar Ligi veya onun gibi Avrupa Kupası'nda maç oynayacaksan iki tane maçın belki de seni Avrupa'ya taşıyacak. Genç oyuncular için çok büyük bir pazar. Tabii ki her oyuncu Avrupa'da daha fazla oynamak ister. Ligi tabii ki benimseyeceksin, daha çok kabulleneceksin ama Şampiyonlar Ligi ayrı bir vitrin veya işte Avrupa Kupası. Oyuncuların çok daha bence konsantre olacak. Kulüp farklı bir şey dediğin gibi.
Kulüp bazında dünyadaki en büyük organizasyon.
Ya CV'nde onun olması
Tartışmaz.
Bitti.
ne kadar değerli bir şey.
Tabii.
Ya şehire Trabzon'a gelecek
Yani
Ben
işte
sen
Şampiyonlar Ligi maçı oynadım.
Şampiyonlar Ligi.
Ben Şampiyonlar Ligi maçını yönettim. Ya da bizim için anlattım demek bile keyiftir işte.
Tabii tabii.
Biz öyle düşünüyorum ben hep
Ya çok çok önemli şeyler.
tabii.
şeyde baktığım zaman CV'ne ekliyorsun.
Tabii oyuncu için, background için müthiş.
Kesinlikle.
Yabancı oyuncu alırken daha da rahat transfer edebilirsin. Oyuncu transfer ederken de Şampiyonlar Ligi oynayacaksa eğer takım daha kolay değil mi hocam?
İkna etmen daha rahat olur işin gerçeği tabii. Ama dediğim gibi Trabzonspor'un mutlaka Abdullah Hoca, Ender'in söylediği çok doğru, hafta hafta düşünüyordur.
Ona bakıyor.
Hatta bununla ilgili geçen hafta espri yaptım ya, Abdullah Hoca'nın dedim yerinde olsam, yani üçüncüyle çok ciddi puan farkı oldu. Şu anda Şampiyonlar Ligi ön eleme oynamayı garantiledik gibi diyebilir diye, hatta şampiyonluk kelimesini ağzına almak istemiyorsa. Ama mutlaka senenin planlaması, nasıl genç oyuncular, yerli oyuncular olarak yapıyorlar.
Tabii.
Mutlaka transferde güçlü, gövdeli oyuncular da alması gerekir. Kalibresi böyle kalitesi yüksek oyuncular alması gerekir.
2-3 tane.
Hocam güzel söyledi.
Ön elemede karşılaştığı takım mutlaka hazır olacak. Bir oyun disiplini olacak. Bir oyun anlayışı, konsantrasyonu, fiziksel kalitesi olacak. Bunlara da dediğim gibi en önemli, az önceki konu bana göre çok önemli. 6 hafta, 7 hafta önce mi Trabzonspor X şampiyon oldu? 6 hafta, 5 hafta.
Evet.
O sürece oyuncular şampiyonluk kutlamaları o fiziksel olarak geriye gidecek Ender. Oradan da gidecekler tatile. Şimdi o süreci toparlanması açısından hem Şampiyonlar Ligi ön eleme oynayacak takımın daha önce sezonu açıp en önemli de herkese böyle gerekli o aktif dinlenmeyi doğru yapacak diye
Ya doğru.
Hoca hepsini çok iyi yapar.
mutlaka antrenman raporları verilip ve bunların da Avrupa'da mesela çoğu takım bunu yapıyor.
Doğru.
Yani veriyor bunu sana, aynı zamanda da seni kontrol ediyor.
Geri bildirim.
Haftanın 3 günü mesela antrenman düzenliyor.
Tabii geri bildirimi de alıyor hocam.
Yani genelde ne yapıyor? Oyuncu 3 tane parametresi geriye gider. Dayanıklılığı, esnek ve kuvveti bu süreçte.
Hı hı.
Hem kuvvet, yani toplu oyna demiyor.
Yaz tatili dönemi.
Yaz tatili işte dayanıklılık koşusu diyor. O interface dediğimiz o göğüs bantları veriyor oyunculara.
Evet, evet.
Onları da takip ediyorlar oyunculardan.
Tabii.
Bol bol diyor ki esneklik, dinamik stretching, işte koştuktan sonra stretching yap.
Bulunduğun yerde. Bulunduğun yerde de yapabilirsin.
Artı kendi vücut ağırlığına da Ender kuvvet çalış. Bu üç parametre geriye gider. Bu üç parametreyi doğru bir şekilde hazır gelmesini ister Avrupa'daki teknik adamlar.
Bizim oyuncuların çoğu 5-6 kiloyla geri dönüyor.
Yani ama bu son
Tabii kilo, bak biz
Şimdi birisini hatırladım da
dönemlerde biraz da
ya
söylemek istemiyorum, hedef
<laughs>
bizim oyuncuların düştüğü durum ne biliyor musun?
göstermeyeyim.
Şimdi profesyonel oyuncu formda kalır.
Forma girmeye çalışıyor sezon başı. Evet. En büyük sıkıntı bu. Formda kalır. Abdullah Avcı'nın veya diğer Türkiye'deki takımlar Avrupa'daki bu sene karşılaşacak rakipleriyle hazır olması için rakipler hepsi hazır olacak. Hepsinin forma gelip burada girmeye çalışmasın. Formda kalsın. O aktif dinlenmeyi yaz tatili doğru geçirsin.
Al hocam başka bir klişe. Biz Avrupa maçında takım henüz hazır değil. Bütün manşetler, yorumlar.
Tabii. Senelerdir.
Hazır.
Ya bu adamlar nasıl hazır?
Bravo, bravo. Tabii, tabii.
Rakip hep hazır. Biz
Ama
Biz hazır değiliz.
hep hazır değiliz.
Bizde bahane var hoca.
Ender bir kere kadroları bizim gibi değişmiyor. İki, özellikle fiziksel olarak yani antrenman geçmişleri sağlam heriflerin.
Hocam bir de bahanesi de var tabii ki.
Fiziksel. Hani fundamental deriz ya oyuncunun Ender fundamental eksik olmaz deriz ya oyuncunun, yani teknik
Mağlup olduğun zaman o da hazır.
Tabii canım.
becerileri işte altyapıda falan deriz. Aynı şekilde adamların fundamental olarak altyapılardan fiziksel temelleri çok sağlam. Biz burada dediğim gibi oyuncunun o fiziksel parametrelerini geliştirmek istiyoruz. Kilo almış sizin dediğiniz gibi oyuncuları forma sokmaya çalışıyoruz. Bunun için bütün Avrupa'daki olan takımlarımız senelerdir en büyük yaptığı yanlışlıklar bu. Kadro istikrarları yok. Artı bununla ilgili bir hem çalışma hafızaları yok. Bir de oyun hafızası oluşmayınca ne oluyor? Avrupa'da sıradan bir takım çıktığında sıkıntı yaşıyorsun.
R Hoca'ya destek olarak bir şey söyleyeyim. Biraz önce Trabzonspor'un A plus oyuncu alması lazım dedi. Doğru. Trabzonspor'un gelecek sezonu şöyle bir şey söyleyeyim. Hani isim vermeyeceğim. İki tane önemli iş adamı Trabzonspor'la alakalı hani bu tarafı 10-15 milyon euro bandında hani transfer belirleyin. İki tane transfer yapılacak. O transferleri biz yapacağız diye söyleyeyim. Yani taraftara da buradan mesaj vereyim. 10-15 milyon euro.
Müjde bu, mesaj değil pek.
Müjde <laughs> aynen öyle.
Yani 10-15 milyon ki Trabzonspor'da özellikle şampiyonluktan sonra bu rakamlar çok daha üst düzeye çıkacak.
Çok doğru söyledin Ender, müjde. <laughs>
Vallahi işte iyi bir, belki çok iyi bir stoper, çok iyi bir forvet
Rakamlar artacak da yani işte A plus
Kesinlikle.
olabilir.
Bana göre sağ bek, sol bek.
dediği hocanın alınacak yani.
Doğru.
Hele Şampiyonlar Ligi'nin şimdi orada hem playoff'tan geçip hem gruplara kalmak istiyorsan Ender bak Perez de dahil olmak üzere.
Santrafor'da hocam alınabilir.
İyi bir sağ bek, iyi bir stoper,
Aynen öyle.
Doğru.
iyi bir sol bek.
A plus oyuncular alınacak. Yani parayla alakalı da Trabzonspor'u şampiyon olduktan sonra 2-3 tane isim söyleyeyim ben ki bunlar daha da artabilir. Rakam da zaten bence artacağını düşünüyorum. 10-15 milyon euroluk 1-2 transfer yapılacak. Yani iki oyuncuya ayrılacak bu 10-15 milyon euro. Sadece öyle söyleyeyim ben.
İşte öyle gövdeli transferlerde çok daha farklı noktaya taşıyabilir o zaman.
İşte oyuncuları da şöyle getirebilirsin.
Kesinlikle Trabzonspor'un ona ihtiyacı var. Zaten güçlü bir oyunu var ama sonuçta yani kendi gücüne de oyuna, oyuncu anlamında güç katacak oyuncu profillerine ihtiyacı var.
Yani getireceğin oyuncular da Şampiyonlar Ligi'ne gelecek.
Bunu da söylemek gerekir.
Yani onun için getirebilirsin.
Tabii.
Ben
Tabii tabii. O çok
Ama
vurguladığım nokta oydu.
önemli.
Mehmet Şampiyonlar Ligi'ne gelecek ama önce playoff'u da geçmen gerek.
Tabii ön ele. Tabii ön ele mi oynayacaksın?
Tabii.
Onu geçmen lazım.
Şimdi görüntümüz gelmiş. Hemen maç önü reklamıyla beraber özeti izleyelim. Ardından da Fenerbahçe'yi konuşacağız.